Sevgili seyirciler, başkent Ankara bir kez daha sele teslim oldu. Öğle saatlerinde etkili olan sağanak yağış fırtınayla birlikte geldi. Ankara Valiliği ve Meteoroloji saat vermişti ama önlem alınmayınca ortaya yine o bildik görüntüler çıktı. Cadde ve sokaklar göle döndü, sürücüler zor anlar yaşadı.
Bir dakika önce yakıyordu vallahi ortalık. Bayraklar diye bir şey kalmadı.
Batıkent komple su içinde. İstanbul yolu su içinde. Şu anda burada hiçbir şekilde araç girişi yok.
Ankara'ya deniz gelmiş arkadaşlar. Yaz tatilinde hiçbir yere gitmenize gerek yok.
Meteoroloji Ankara'yı uyarmıştı. Şu an Ankara'da çok büyük bir sağanak yağış var.
Nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Mağdur kaldık biz de. Bu ne olmuş? Biraz yağmur yağınca böyle mi olur ya?
Öğleden sonra bastırdı. Kısa sürede yollar, caddeler sular altında kaldı. Şiddetli sağanak hayatı felç etti. Yağmur suları mazgallardan taşınca Ankara sokaklarında deniz oluştu.
Ankara'da yollar sular altında kalmış durumda. Tıkalı rögar kapakları nedeniyle yağmur suları tahliye edilemiyor. Yayalar ve araçlar işte böyle mağdur oluyor.
Felç, rezillik yani, eve gitmeye çalışıyoruz, gidemiyoruz.
Kaç saattir yoldasınız?
2,5 saat oldu.
2,5 saat.
Aynen. Ben gidiyorum.
Şemsiyenizi alın gelin.
Evet, şezlong ve şemsiyeler belediyedenmiş.
Uyarıları kulak ardı ederek müdahalede geç kalan belediye tıkalı mazgalları açmaya çalıştı. Yollardaki sel suyu tahliye edilmeye çalışıldı. Gök gürültülü sağanak yüzünden bazı caddeler ve yollar trafiğe kapanırken ulaşımda aksamalar yaşandı. Sürücüler yine yağmurla imtihan verdi.
Bu altyapı Ankara'nın bu şeyini kaldırmıyor yağmuru. Bu ilk değil. Son da olacak gibi görünmüyor. Yani buna bir çözüm bulmaları lazım. Eziyet şu çocuklarla burada kaç saattir yolda kaldık.
Eskiden yoktu bu kadar.
5 dakika yağdı yağmur sadece ama bütün trafik iptal. 45 dakikadır geçmiyor uğraşıyoruz burayı. Bugüne kadar hiç yaşamadık bunu.
Ankara Valiliğinden sağanak ve dolu uyarısı gelmişti. Fakat önlem yine alınmadı. Kentin ana arterleri tek şeride düşürüldü. Sürücüler yağmur suyuna gömüldü.
Başkent Ankara sağanağa teslim oldu. Öğleden sonra bastıran gök gürültülü yağış hayatı durma noktasına getirdi.
Yıl 2024 Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti. Yani şurada 3 tane vidanjör gönderip şeyi açtıramıyorlar herhalde. Yani böyle Vallahi bir saattir yoldayız.
Kaç saattir yoldasınız?
Ev ve işyerleri, hatta otoparklar bile sular altında kaldı. Bir alışveriş merkezinin kapalı otoparkı böyle sular altında kalınca arabalar otoparktan çıkamadı. Sürücüler zor anlar yaşadı.
Tek bir yağmurda yollar şu an bu halde, ne düşünüyorsun?
Felaket.